He. He. Acıktın mı yavrum?
Ne oluyor?
Acıktın mı yavrum?
Ne oluyor? Kahvaltı mı veriyorsun?
Ben kahvaltı veriyorum oğluma. Gel gel sarı kızım. Sarı boncuğum. Sarı boncuğum.
Niye işkence etmeden önce vermiyor?
Sarı boncuğum.
Biraz işkence ediyorsun.
Seni var ya.
Ha?
Seni yerim seni seni seni.
Niye biraz işkence ediyorsun ya kediye sen?
Seni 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 yerim. Seni seni seni. Gel buraya gel.
Bak gördün mü bak. Benim ne kayırdığımı nasıl bildi geliyor.
Gel.
Gördün mü bana?
<laughs> Hadi.
<laughs>
Gel sen de yine bitti.
Ne oldu? Cıvatası mı çıkmış salıncağın?
Gel sen de gel gel gel. Gel.
O ürküyor illa gidiyor. Yuvasının önüne koysana ya. Ortalıklara koyma.
Al al bitti bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Gene al dedesi mama.
Gel.
Hava çok güzel bugün.
Gel gel. Gel orada gel.
Hı hı. O. Sen gel de öyle gelecek, yemeğini yiyecek o da.
Geliyor.
<coughs> Hı. Kedilerimiz geldi, sabah kahvaltısını yiyorlar. Geliyorlar, kahvaltılarını istiyorlar. Ablaları, abileri. Bu canlar. Herkese günaydın. Günaydın olsun inşallah. Bizim canlar geldi, kahvaltılarını yapıyorlar. Daha biz yapmadık.